Taksi!
Wow!
Taksi!
Taksi, taksi boş musun?
Ne yapıyorsun? Dur hadi lütfen.
Değilim, değilim kardeşim.
Lan boşsun işte, alsana bizi.
Bilmiyorum ya, pek alasım yok açıkçası.
Abi, beni alırsanız ben bahşiş veririm gerçekten.
Bahşiş mi diyorsun? Düşüneyim. Düşündüm. Ya
Dur dur. Şey, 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 ben, ben, ben bahşiş veririm. Ee, bahşişin üstüne de taksimetrede yazanın iki katını veririm.
Ben bahşiş veririm. Taksimetrede yazanın iki katını veririm. Bir de çakatımı veririm.
Yok.
Ben, ben bir dakika, bir dakika. Ben bahşiş veririm, taksimetrede yazan iki katını veririm, ceketimi veririm, bir de evi üstüne yaparım.
Olabilir. Ha. Nerede?
Şişli'de iki artı bir kombili.
Olabilir hakikaten. Ee, nereye gideceksin yalnız?
Osman Bey.
Yok, çok yakın.
Ya!
Ben, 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 ben asla gideceğim. Güzel gel sen karar ver.
Benim nereye gideceğimi de sen karar ver, tamam hadi.
Ben Kartal'a gideceğim.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Nereye kadar vereceğime sen karar ver.
Seninki biraz dolandırıcılık gibi geldi bana ama tamam. Kabul ediyorum. Bin lira ver yeter hadi.
Vallahi mı?
Hadi tamam, bin lira olsun.
<laughs> Al, hepsi bin lira.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Uyanık adamsın. Hadi görüşürüz.
Hadi. Uğurlar olsun.
Geri gir.
Ee, hadi bakayım. He? Nasıl yaptım ama? Hiçbirinizin dediğini kabul etmedi, benim dediğimi kabul etti. Nasıl saydım tak diye adamın elinde bin lirayı? He? Niye ben böyle saçma sapan bir şey yaptım? Bunlar aşırı gaza gelip. Ne anlamsız bir şeydi lan bu. Niye yaptım ben böyle bir şey?
Boşu boşuna bin lira verdin ya. Beş yüze de giderdi o.
Doğru.